Merhaba arkadaşlar. Savaş topunda etkinlikleri deniyoruz. Bazı kişiler yapmış. Ben de deneyeyim. Şunu söyleyeyim. Sevmedim. Haritayı sevmedim arkadaşlar. Bu ne biçim bir harita? Ne biçim? Jam, gördüm seni. Public public. Samuray gol attı. Ben buradayım, siz gidin. Gol atılacak olursa ultimi atarım ben buraya. Evet arkadaşlar. Evet. Evet, süper gidiyoruz. bir sıfır şu an. Daşega gol attı. Maç bitti. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. kırk. Bu haritayı sevmedim demiştim. elli oldu yine de. Griffin Voleybol savaşı, basketbol savaşı, kupayı koru, kupa hırsızları, mücadele ödülü, mega kutu. Katılalım hemen. Voleybol savaşı daha gelmedi. Arkadaşlar bir tur deniyorum. Bak, bakın arkadaşlar. Bir tur, bir. Tutarsınız topu. Mavi takım puan aldı, yani biz. Durdum. Oh.
Mavi takım puan aldı. Maç bitti. O ikide bitiyormuş. Süper. Zafer. Birinci zafer ödülü elli altın ve kırk jeton oldu. Evet arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Bu videoda üç dakika olduğu için. Ay Spike var. Biraz geride duralım. Topa dokundular mı? Top nereye düşecek? Heh. Pıtı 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 pıtı. Pıtı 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 pıtı. Tuttum, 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 tutun topu. Oh. Çok eğlenceli. Tutuyorum. Hayır. Ama siz niye gidiyorsunuz o tarafa ya? Niye gidiyorsunuz? Bir şey de yapabildiğiniz yok zaten. Tutun, ne olursa olsun tutun. Tuttuk. dört, üç, iki, bir, sıfır. Edgar tut. dört, üç, iki, bir. Edgar tut. Tuttun, aferin. O top bende. Edgar tut. Tuttu. dört, üç, iki, bir. Jacky tut. Aferin. Süper oynuyoruz. Oh. Oh. Oh, tuttum. Ne yapıyorsun Edgar?
Ben Sprout'la kötüyüm. Burada. Ben hangi karakteri alayım arkadaşlar? Ben Mortis alayım. Hemen altıncı seviyeyi yapıp başlayalım arkadaşlar. İlk maçı yendik. Bu maçı yenersek zaten bunun bir daha videosunu çekmeyeceğim. Tutun Amber. Tuttum. Bir. Yeneriz bakalım. İşte tam ölecek vakti bulunur. Geç Amber. Bir. Onlar tutacak ya. Geliyor top, geliyor top. Yenilemeyiz. Heh. Tuttuk. Süper. Amber tut. beş, dört, üç, iki, bir. Top geliyor, top geliyor. Beni tutmak zorundasın. Penny. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.